Sağ olun.
Benim adım Mülazım Koç.
Essen Uyum Meclisi.
Bayağı konuşacağımız konular var. Sizin de konuşacağınız konular var. Zamanımızı iyi değerlendirelim.
Essen Uyum Meclisi ve Essen Göçmen Dernekler Birliği Başkanıyım.
İsmim Mümin Uluç, Nevşehirliyim. Kapadokya Kültür Derneği Başkanıyım.
Adım Halit Habiboğlu. Avrupa Batı Trakya Türk Federasyon Başkanlığı.
Özden Özdoğan, Alevi Kültür Merkezi Essen Cemevi Genel Sekreteri.
Nilgün Şahin.
Osman Bey Şahin, Essen Başkonsolosluğu Çalışma ve Sosyal Güvenlik Ataşesi.
Değerli basın mensupları, öncelikle hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün Essen Başkonsolosluk bünyesinde, bölgesinde faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşlarımızla bir araya gelip istişare toplantısı gerçekleştirdik. Dün Hamburg'da idik. Hamburg'dan sonra yine Münster Konsolosluk bölgesine Hannover'den sonra geçmiş olduk ve bugün de Essen Konsolosluk bölgesinde bu çalışma toplantısını yaptık. Evet, emeklilik konusuyla ilgili biz yurt dışında vatandaşlarımızın yarı gün çalışabilecekleri şekilde bir düzenleme yapma konusunda bir irade beyanında bulunmuştuk. Bunun gereğiyle ilgili çalışmalar sürüyor. Ama bunun ötesinde şunun da unutulmaması gerekiyor. Emeklilerimizle ilgili yani çok çetrefilli, sorunlu bir alan. Yurt dışında meseleyi sadece Almanya olarak düşünmemek lazım. Türkiye'nin yurt dışında 500'ün üzerinde vatandaşının yaşadığı 57 ülke var. Bunun tamamını bir şekilde dikkate alacaksınız ama aynı zamanda o ülkelerin yapısına göre değil, kendi iddialarınıza göre hukuk işletmeniz gerekiyor. Bu bağlamda da işte yarı gün çalışma olanakları ve bunun aynı zamanda ilgili ülkelerin Sosyal Sigortalar Kurumu'nu finanse edecek bir noktaya gelmemesi gerektiğini de düşünüyoruz. Tabii vatandaşımız haklıdır. Burada özellikle boşanma, yurt dışında boşanma kararlarının tanınması veyahut da boşanmanın kendisinin tescil edilmesiyle ilgili bir yasal düzenleme yaptık. Bununla ilgili yönetmelik şu anda hazırlanıyor. En son işte Milli İçişleri Bakanlığımız bünyesinde Nüfus Genel Müdürlüğü ve Yurtdışı Türkler Başkanlığı'ndaki bürokrat arkadaşlarla bir araya geldik. Bunu tekrar çalıştık. Yani şu anda son ona şekil veriliyor. İnşallah Aralık sonuna kadar bu iş neticelendirilmiş olur. Tabii konsolosluklarda da ihtiyaçlar ve Türkiye'de de bazı merkezlerde de bu işlem yapılabileceği için bu konuyla ilgili de altyapı hazırlıkları mutlaka olması gerekiyor. Ama biz ümit ediyoruz ki 2018'in başında bu konuda uygulamalar başlanabilir. Yani bunun tam tarih vermem mümkün değil. Çünkü bu konuyla ilgili mesele sadece yönetmelik değil. Yönetmelik çıkacak. Yani yönetmelik aralığın sonuna kadar mutlaka çıkmış olur. Ama ondan sonraki süreçte buradaki insan kaynakları da dikkate almak gerekiyor. Çünkü bu meselede özellikle şu askerlik bedelindeki konu gibi birden vatandaşlarımızın konsolosluğa akın etmesi gibi bir durumu kaldıracak altyapımızın da ne düzeyde olup olmadığını da değerlendirmek gerekiyor.
Şimdi bu konuyla ilgili tabii 2011 yılında OECD ülkelerinin tamamının imzaladığı bir anlaşma. Türkiye'de 2017 yılında yakın zamanda meclisimiz kabul etti ve resmi gazetede yayınlandı. Anlaşmanın içeriğiyle ilgili yurt dışında maalesef uzman olarak birçok noktada demeç veren arkadaşlara ben şaşırıyorum. Herhalde bunlar anlaşmayı okumamışlar diye düşünüyorum. Neden? Çünkü anlaşmanın meselesi karşılıklı olarak vergi konularında idari yardımlaşma. Şimdi insanlar buradan efendim ben Türkiye'de gayrimenkulüm var, bu konuyla ilgili bildirimde bulunacak. Yok böyle bir şey. Böyle bir dünya yok yani. Ya bu mevzuatta da zaten çok açık bir biçimde yazıyor. Kredi kurumları, banka bu gibi konularla ilgili hesabın olduğuna dair bilgiler verilebilir. Ama ne zaman verilebilir? Bir, mesela deniliyor ki işte 2018'in ocağın biri itibariyle böyle bir paylaşımda bulunacak. Böyle bir şey söz konusu değil. Bir kere anlaşmanın 6. maddesinde hangi şartlarda hangi ülkeyle bilgilerin paylaşılacağı hususu özel bir anlaşmaya tabi olduğu açıkça belirtilmiş. 2018'in 1 Ocağı itibariyle herhangi bir ülkeyle herhangi bir bilgi paylaşımı kesinlikle söz konusu değil. Bunun ötesinde Türkiye böyle bir bilgiyi hangi ülkeyle paylaşırsa bunun ilk tarihi zaten yine anlaşmada belirtildiği gibi 2018'in ortası, geriye dönük olarak da 2017'nin Temmuz ayı itibariyle paylaşımda bulunulabilir. Bunun ötesinde 10 yıl geriye dönük gibi bir paylaşım zaten sonuç itibariyle anlaşmanın ruhuna ve lafzına aykırıdır. Her gün camilerimize yönelik saldırı var. Almanya'da her gün en az bir saldırı mülteci kamplarına var. Bu meseleler ve aynı zamanda işte Almanya'da şimdiye kadar hiç ciddiye alınmıyordu. Irkçı Parti %13'e yakın oy aldı ve oy potansiyelinin %25 civarında olduğu söyleniyor. Camilerimize yönelik yapılan saldırılarda en fazla üzüldüğümüz husus, biz bu konuyla ilgili Türkiye'de en ufak bir şey olduğu zaman toplum olarak olağanüstü bir hassasiyet gösteriyor olmamıza rağmen Almanya'da bizim camilerimize yönelik saldırı olduğu zaman saldırı sonrası ne bir belediye başkanı, ne bir milletvekili, ne bunun ötesinde bir yetkili kişi o camiye gidip de o insanların yanında olduğunu, onlarla dayanışma içerisinde olduğunu beyan etmemesi. Ben de sonuç itibariyle özellikle büyüklerimize, emeklilerimize, çocuklarımızın, geleceğimizin sonuç itibariyle üzerinde çok daha fazla durmamız gerektiğini, en öncelikli temamızın ana dilimizin korunması, kültürel geleneklerimizin muhafaza edilmesi ve korunması, gelecek nesillere aktarılması olduğunu düşünüyorum.
Dünyanın gündemi korona olabilir ama Avrupalı Türklerin gündemi koronadan daha fazla şu otomatik bilgi paylaşımı, neler olacak, neler bitecek, en fazla merak edilen konu bu. Yani 6 milyon Avrupalı Türk'ü yakından ilgilendiren bir mevzu. İşte onunla ilgili bir sıcak gelişme var, sizlerle onu paylaşacağım.
Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Yeneroğlu Avrupa'daki Türk diasporasına otomatik bilgi paylaşımı ile ilgili yaptığı detaylı açıklamada Cumhur İttifakı'na da Almanya, Hollanda, Belçika, Avusturya ve Fransa ile otomatik bilgi paylaşımının ne zaman olacağını sordu.
Deva Partisi Milletvekili Mustafa Yeneroğlu, Avrupa'daki Türk diasporasına otomatik bilgi paylaşımı ile ilgili yaptığı detaylı açıklamada, Cumhur İttifakı'na da Almanya, Hollanda, Belçika, Avusturya ve Fransa ile ilgili otomatik bilgi paylaşımının ne zaman olacağını sordu. Deva Partisi Milletvekili Yeneroğlu'nun yurt dışında ikamet eden ve Türkiye'de hesabı bulunan vatandaşlarımızın dikkatine başlıklı yazılı açıklaması ise şu şekilde. Çok taraflı uluslararası anlaşma kapsamında Türk bankalarında hesabı bulunan ve yurt dışında ikamet eden vatandaşlarımızın banka hesap bilgilerinin meskun oldukları ülkelerle paylaşılması hususu yurt dışındaki Türk toplumunu tedirgin etmektedir. Bugüne kadar defaatle uyarmamıza rağmen hükümet yetkilileri vatandaşlarımızın mağdur olmaması için gerekli adımları atma ve bilgilendirme hususunda ilgisiz ve yetersiz kalmıştır. Yaptığımız çağrıların bir kısmı karşılık bulmuş ve Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından 25 Ağustos 2020 tarihinde bir broşür yayınlanmıştır. Ancak hala belirsizliğini koruyan birçok husus bulunmaktadır ki bunların başında da Almanya, Hollanda, Belçika, Avusturya ve Fransa gibi Türk diasporasının büyük çoğunluğunun yaşadığı ülkelerle otomatik bilgi paylaşımının ne zaman olacağıdır.
Yeni uygulama hem vatandaşın işini kolaylaştıracak hem de tapu müdürlüklerinin iş yükünü azaltacak. İşlemlerini web tapu üzerinden yapacak vatandaş tapu dairesine gidip imza atacak. Web tapu E-Devlet üzerinden kimlik doğrulama sistemiyle birlikte kullanılabilecek.
Bu belirsizlik bu ülkelerde yaşayan insanlarımızı haklı endişelere sevk etmektedir.
Vatandaşlar uygulamayla taşınmazlarına ait kimlik doğrulayabilecek.
Otomatik bilgi paylaşımı, ülkelerin karşılıklı olarak ülkelerinde ikamet eden kişilerin ülke dışındaki yani diğer ülkelerde bulunan finansal hesap bilgilerinin her yıl düzenli olarak vergisel amaçlı kullanılması amacıyla otomatik olarak paylaşılmasıdır.
Tapu sahipleri belli işlemleri öncesinde başvurularını web tapu aracılığıyla yaparak kuyruğa girmeden işlem sürecini başlatabilecek. Sistemin vatandaşların hayatına getirdiği bir diğer yenilik de dolandırıcılık ve sahtecilik girişimlerine karşı alınacak önlemler olacak.
Örnek vermek gerekirse, İtalya'da ikamet eden bir vatandaşımızın Türkiye'de bir bankada bu kapsama giren bir hesabı varsa bu hesapla ilgili bilgiler İtalya ile paylaşılacaktır.
Bu çerçevede sistem sayesinde tapu sahipleri web tapu ile taşınmazları üzerinde işlem yapılmamasına yönelik güvence bulunabilecek.
Türkiye'de ikamet eden ve İtalya'da bir bankada aynı şekilde bu kapsama giren kişilerin hesap bilgileri de Türkiye ile paylaşılacaktır.
Tapu sahipleri söz konusu sistem üzerinden yapacağı işlemlerin her aşamasında SMS'le bilgilendirilecek.
Dünyada başta Avrupa Birliği ve G20 ülkeleri olmak üzere toplam 136 ülke bu anlaşmayı imzalamıştır ki Türkiye de bu ülkelerden birisidir.
Tapu müdürlüklerince web tapudan gelen başvurular yetkili memura havale edilecek.
Bu anlaşma vergi kaçaklarını minimize ederek ülkeler arasında vergide şeffaflık sağlanmasını amaçlamaktadır.
Memur tarafından gerekli aşamalar tamamlandıktan sonra işlemi gerçekleştirilecek kişiye tapu harcı, döner sermaye hizmetli bedeli ve işlemin tamamlanması için imza tarihi ve saati SMS olarak bildirilecek.
Bilgiler doğrudan bankalar arası değil, anlaşmaya taraf ülkelerin resmi kurumlar arasında olacaktır. Vatandaşlarımızın hem Türkiye'de hem de başka bir ülkede adresi olması halinde bilgiler paylaşılır mı?
Vatandaşlar elektronik ortamda belgelerini göndererek başvuru yapacak.
Otomatik bilgi paylaşımında esas olan vergi amaçları yönünden yerleşikliktir.
Başvurunun hangi aşamada olduğunu işlem sorgulama aracılığıyla öğrenebilecek.
Yani yaşam merkezi olarak ifade edilen yaşadığı yerdir.
Harç ve döner sermaye gibi bedeller online ortamda ödenebilecek.
Bunun ölçüsü de ilgili ülkelerin kanunlarında açıkça belirtilmiştir. Bankalar yeni açılan hesaplar için müşterilerden hangi ülkede yerleşik olduklarını gösteren beyanlarını alır.
Mukimliğin belirlenmesinde sadece adres tek başına yeterli olmayabilir. Örneğin Türkiye'de bir hesap var ise bu hesapla ilgili kullanılan başka bir ülkeye ait telefon numarası, düzenli yurt dışına fon transferi talimatı varsa posta bekletme servisi talimatı gibi kişinin yurt dışında ikamet ettiğini kanıtlayabilecek başka emarelere de bakılabilmektedir. Hesap bilgileri paylaşılacak kişinin adı soyadı, doğum yeri ve tarihi, adresi, yerleşik olduğu ülke ve vergi kimlik numarası, hesap numarası, hesabın bakiyesi, hesaba yıl içerisinde yatan faiz, temettü gelirleri, hesapta tutulan varlıklardan elde edilen gelirler otomatik olarak paylaşılacaktır. Finansal olarak mevduat, saklama ve yatırım kuruluşları ile belirli sigorta şirketleri nezdindeki mevduat hesapları, saklama hesapları, ortaklık ve borç ilişkisi menfaati, nakdi değer sigorta sözleşmeleri ve düzenli ödeme sözleşmelerine ilişkin finansal bilgiler paylaşılacaktır. Hesabın tutulduğu para biriminin önemi yok. Yani Türk lirası, euro, dolar veya herhangi bir başka para biriminde hesap olabilir. Burada önemli olan husus hesaptaki meblağın tutulduğu para birimi cinsinden paylaşılacağıdır. Herhangi bir kura dönüştürülme olmayacaktır. Euro hesap euro olarak, Türk lirası hesap Türk lirası olarak bildirilecektir. Önemli hususlardan bir tanesi de ortak bireysel hesap bilgileri her bir birey için ayrı ayrı bildirilecek, herhangi bir pay hesabı yapılmayacak olmasıdır. Örneğin eşiyle ortak hesabı olan ve her ikisi de Danimarka'da yaşayan kişilerin ortak hesaplarında 50.000 euro var ise hem kendisi hem de eşi için ayrı ayrı 50.000 euro olarak bildirim yapılacaktır.
Am schnellsten Dabei das Ergebnis einer Umfrage
Bilgileri paylaşılacak olan hesabın yıl içerisindeki hesap hareketleri detayı, taşıt, gayrimenkul gibi bilgiler anlaşma kapsamında olmayıp bu bilgilerin paylaşılması söz konusu değildir.
Jahrzehnte haben Russlands Aufstand
Hesabın yıl sonu bakiyesi bildirilecek, hesapta toplanan bakiyelerle ilgili detay bilgiler, örneğin emekli aylığı, kira geliri ve benzeri bilgiler paylaşım dahilinde olmayacaktır.
Pranger werden zurück. Das Ranking der Finanzämter stellt Möglichkeit
Ancak Türkiye'de kurulmuş bir şirkette ortak iseniz kurumsal şirket bilgileri paylaşılmayacaktır.
Dar.
Ancak burada dikkat edilmesi gereken husus şirketin nerede kurulduğudur.
Dahinter verbergen Baden-Württemberg die Steuerbehörde aus dem hessischen
Örneğin İngiltere'de kurulmuş bir şirketin Türkiye'de kurumsal bir hesabı var ise bu şirketin Türkiye'deki hesap bilgileri İngiltere ile paylaşılacaktır.
Yeni uygulama hem vatandaşın işini kolaylaştıracak hem de tapu müdürlüklerinin iş yükünü azaltacak.
Sorumlu kurum olan Hazine ve Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı'nın Ağustos ayı içerisinde yaptığı açıklamaya göre Türkiye'nin ilk otomatik bilgi değişimini 2018 yılında Norveç ve Letonya ile başlatmıştır.
İşlemlerini web tapu üzerinden yapacak vatandaş tapu dairesine gidip imza atacak. Web tapu e-devlet üzerinden kimlik doğrulama sistemiyle birlikte kullanılabilecek. Vatandaşlar uygulamayla taşınmazlarına ait bilgileri görüntüleyecek.
2020 yılı itibariyle İngiltere, Danimarka, Finlandiya, İsveç, İtalya, Kanada ve Avustralya gibi 54 ülke ile otomatik bilgi paylaşımı başlamıştır.
Tapu sahibi devir işlemleri öncesinde başvurularını web tapu aracılığıyla yaparak tapuya gitmeden işlem sürecini başlatabilecek.
Otomatik bilgi değişimi zamanla anlaşmaya taraf tüm ülkeler ile yapılacaktır.
Sistemin vatandaşların hayatına getireceği bilgilerle birlikte dolandırıcılık ve sahtecilik girişimlerine karşı alınacak önlemler olacak.
Hangi ülke ile hangi yıl paylaşıma başlandı ise o yılın döneminden itibaren bilgi paylaşımı yapılacaktır.
Bu çerçevede sistem sayesinde tapu sahipleri web tapu ile taşınmazlar üzerinde işlem yapılmamasına yönelik beyanda bulunabilecek.
Örneğin anlaşmaya taraf bir ülke ile 2021 yılında bilgi paylaşımı yapılacak ise bu ülke ile 2020 yılı hesap bilgileri paylaşılacaktır.
Tapu sahipleri söz konusu sistem üzerinden yapacağı işlemlerin her aşamasında SMS'le bilgilendirilecek.
2019 ve daha eskiye doğru bir paylaşım olmayacaktır. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın yaptığı açıklamaya göre otomatik bilgi paylaşımı Almanya, Hollanda, Belçika, Avusturya ve Fransa ile henüz başlamadı.
Tapu müdürlüklerince web tapudan gelen başvurular yetkili memura havale edilecek. Memur tarafından gerekli aşamalar tamamlandıktan sonra işlem gerçekleştirilecek kişiye tapu harcı, genel sermaye hizmetleri ve işlemin tamamlanması için imza tarihi ve saati SMS olarak
Ancak burada dikkat edilmesi gereken husus bu ülkelerle ne zaman paylaşılacağının henüz net olmaması. Eğer 2021 yılında paylaşım yapılırsa ki o zaman 2020 hesapları da paylaşılacaktır. Yani bir yıl geriden başlanmaktadır.
Bu bağlamda Türkiye çok sayıda vatandaşının bulunduğu ve bu konuda ciddi ve haklı endişeler taşıyan çok sayıda vatandaşının yaşadığı bu ülkelerle ne zaman bilgi paylaşımına başlayacağını en az 2 sene öncesinden kamuoyu ile paylaşmalıdır.
Bildirilecek. Vatandaşlar elektronik ortamda belgelerini göndererek başvuru yapacak. Başvurunun hangi aşamada olduğunu işlem serüveni aracılığıyla öğrenebilecek. Harç ve yeni sermaye gibi bedeller online ortamda ödenebilecek.
Ayrıca Türkiye'nin sorumlu davranarak yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı kuşatıcı bir dil ile doğru ve açık bir şekilde yoğun bir bilgilendirme yapması gerektirmektedir ki bu ülkelerle otomatik bilgi paylaşımı sonrası burada yaşayan vatandaşlarımız mağdur olmasın. Vatandaşlarımızın farkında olmadan Türkiye'deki banka hesap bilgilerinin Almanya ve diğer Avrupa ülkeleriyle paylaşımı insanımızın ülkemize olan güvenini ciddi manada sarsacak, diğer taraftan bilgi eksiklikleri sebebiyle yaşadıkları ülkelerin maliye ve yargı makamlarıyla ceza davaları da dahil olmak üzere ciddi sorunlar yaşayabileceklerdir. Bu anlaşmanın yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza önemli 4 etkisi olacaktır. Birincisi, yaşadığı ülkede vergi yükümlülüğü altında bulunan ancak Türkiye'de elde ettiği gelirleri beyan etmeyenler için faiziyle birlikte vergi cezaları olabilecektir. İkinci olarak kişinin yaşadığı ülkede tabi olduğu vergi dilimleri değişecek, yani gelir artışından dolayı üst vergi dilimlerinden vergi ödeyecektir. Üçüncü olarak yaşadığı ülkede sosyal yardım alanların gelirlerinde artış olabileceği için sosyal yardım alamayacaklardır. Ayrıca vatandaşlarımız vergi kaçakçılığı, dolandırıcılık gibi ağır suçlamalarla karşılaşabilecekler. Otomatik bilgi paylaşımına girecek vatandaşlarımızın dikkat etmesi gereken hususlar şunlar. Öncelikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız bu konuyu yakinen takip etmeli, resmi açıklama ve süreçleri ihmal etmemeli. Bankalarda bulunan hesap bilgilerini güncel olup olmadığını kontrol etmeli ve gerekli güncellemeleri mutlaka yapmalı. Vergi beyannamelerini kontrol ederek gelirlerinde değişiklik olması halinde ne gibi yükümlülüklerle karşılaşacaklarını mutlaka kontrol etmeliler. Halen yurt dışında ya da Türkiye'de ikamet eden herhangi bir kişi veya yakını ile ortak hesabı olanlar bu hesaplarını yeniden değerlendirmeleri faydalı olacaktır.
Evet, geniş bir şekilde bu konuyla ilgili vatandaşlarımıza hem haber her gün hemen hemen yapıyoruz hem de bugün özellikle Sayın Vekilimizin açıklamaları dahilinde bir haber yaptık. Geniş bir haberdi. Sayın Vekilimiz de şu anda Skype hattımızda. Efendim iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Nasılsınız? Ankara'da bu konuyla ilgili mecliste miydi? Mecliste mi vermiştiniz? Soru önergesi mi vermiştiniz bu konuyla ilgili Sayın Vekilim yoksa?
Evet, Maliye Bakanı'nın cevaplaması üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na verdim.
Peki efendim, bu konuyu zaten biliyorsunuz. Otomatik bilgi paylaşımındaki şu andaki hükümetin duruşu ve durumu nedir? Bu konuyla ilgili biraz bilgiler verebilir misiniz? Birkaç sorum daha olacak.
Tabii bunu özellikle geçmişin de dikkate alarak ifade etmek gerekiyor. Bu malumunuz yeni bir konu değil. Benim yıllardan beri takip ettiğim bir husus.
Evet. Evet.
Yıllardır bu konuyla ilgili Maliye Bakanlığı bürokratlarıyla görüştüğümüz otomatik bilgi paylaşımı konusunda da baştan beri vatandaşlarımızın ayrıntılı ve kuşatıcı bir biçimde bilgilendirilmelerini talep ettiğim bir husus.
Evet. Hı hı. Evet.
Son yıllarda bu konularla ilgili endişe etmeye gerektiren bir durum yoktu. Ancak olması gereken şuydu. Dünyanın her yerinde olduğu gibi, bakın bu bazen kamuoyunda yanlış anlaşılıyor.
Evet.
Birileri çıkıp işte vatandaş vergi kaçakçılığında bulunuyor da bu vergi kaçakçılığını da bulunan vatandaşların bu durumdan mağdur olacağı, bunun ötesinde kimsenin mağdur olmayacağı gibi böyle gerçek dışı beyanatlarla sanki kendisini ilgilendirmeyecek gibi meseleye partizanca yaklaşan arkadaşlarımız oluyor.
Evet. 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 Evet.
Bu işin siyasi partisi yoktur. Bu mesele tüm vatandaşlarımızı yakından ilgilendiren bir meseledir. Ben de bu sorumluluk içerisinde geçmişte AK Parti içerisinde olduğum dönemde de diğer yurt dışı vatandaşlarımızı ilgilendiren konularda olduğu gibi bu meselelerde de siyasi partiler üstü bakarak yurt dışındaki vatandaşlarımızın menfaati korunması noktasında bir çaba içerisinde oldum. Bugün de mesele herhangi bir siyasi parti meselesi değildir. Bugün de mesele yurt dışındaki vatandaşlarımızın gereksiz yere mağdur olmaması ve özellikle Türkiye'ye karşı güveninin zedelenmesi meselesidir.
Evet.
Bugün şu bunun siyasi şu sorumlusu bu siyasi partiydi, şu siyasi partiydi. Bunlar önemsiz meseleler.
Evet.
Önemli olan gerçekten yurt dışında yaşayan 6 milyon insanımızın Türkiye ile olan aidiyet bağının güçlenerek devam etmesidir. Bu gibi uygulamalar da maalesef bunu zedeliyor. Biz de bu çerçevede bu meseleye bakıyoruz. Çünkü bu konu sadece bir kişi, üç kişiyi, beş kişiyi ilgilendirecek bir mesele değil. Türkiye'de gerçekten çok ciddi manada Türkiye'nin kalkınması noktasında yatırımlarını buraya aktarmış, yurt dışında vergilendirmiş, vergilendirdiği tasarruflarını da Türkiye'ye aktarmış birçok insanımızın bu meselelerle ilgili haberi yok.
Evet.
Vergi kanunlarında önemli olan şudur. Bakın bütün dünyada bu geçerlidir. Almanya'da da bir vergi kanunu çıkartıldığı zaman geriye dönük bir vergi uygulaması olabilir mi? Olamaz, değil mi?
Evet.
Herkes hukuki güvenilirliği esas almalı. Yani herkes devlete güven noktasında da devletin bilgilendirmesine tabi bir durumla karşı karşıya. Vatandaşımızın başka çaresi yok.
Evet.
Burada da zaten beklenilen tek şey Türkiye'nin bu hususla ilgili, yani Maliye Bakanlığı'nın yurt dışındaki tüm vatandaşlarımızı zamanında ayrıntılı bilgilendirmesi. Ne demek zamanında ayrıntılı bilgilendirmesi? Bir yıl önce bilgilendirmesinin bir kıymet harbiyesi yok. 2 yıl önce bilgilendirmesi gerekiyor. Yurt dışındaki vatandaşlarımızın çok büyük bir ekseriyeti Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika, Avusturya gibi ülkelerde yaşamakta.
Avusturya.
Dolayısıyla bu ülkelerde yaşayan vatandaşlarımızın da Mevcut durum itibariyle Türkiye tarafından çok ayrıntılı bir biçimde bilgilendirmelerini ve örneğin şu anda teknik olarak var olan engellilerin veya Türkiye tarafından yapılan çalışmaların 2022 gibi bitirilebileceğini ve ilk bu ülkelerle bilgi paylaşımının ancak 2022 tarihinde yapılabileceğine dair bir bilgilendirme yapılması gerekiyor.
Aynen.
Yapılmadığı takdirde de vatandaşlarımızın çok ciddi manada mağduriyete uğrayacakları ve sadece vatandaşlarımızın değil, bakın güvensizlik söz konusu olduğu için 200 milyar liradan daha fazla tasarrufu olan Türkiye'de yurt dışı vatandaşlarımızın 200 milyardan daha fazla tasarrufu olan bu tasarrufların da geri çekilmesi gibi bir riskle karşı karşıyayız.
Aynen.
Bunu kim isteyebilir? Bu hem Türkiye'nin menfaatine aykırı hem yurt dışında yaşayan insanlarımızın menfaatine aykırı. Bizim talep ettiğimiz hususta net olarak şu, bu bilgi paylaşımı olacak. Bakın bundan kaçınılması söz konusu değil.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir tartışma yapmaya artık gerek yok. Sebebi şuydu veya buydu. Netice itibariyle Türkiye uluslararası özellikle finans piyasalarından kredibilitesi söz konusu olduğu için de 2011 yılında böyle bir sürece girdi. 2017 yılında da Bakanlar Kurulu buna imza attı.
Evet.
Mesele bu değil. Vatandaşlarımızı rahatsız eden veyahut da mağdur edecek de bu değil. Vatandaşlarımızı mağdur edecek husus kendi durumuyla ilgili net bilgilendirmenin yapılması ve bana göre de hükümetin sorumluluğu bu. Vatandaşımıza da alternatif tasarruf modellerinin de ortaya konulmasıydı.
Evet.
Hadi bu yapılmadı diyoruz. Çünkü maalesef Maliye Bakanlığı bu konuyla ilgili vatandaşlarımızdan, vatandaşımızın gündeminden uzak bir yaklaşım içerisinde. O sebepten dolayı baskı olmadığı takdirde de bu konuyla ilgili bir bilgilendirme yapılmıyor. Bakın bu Gelir İdaresi Başkanlığı'nın bilgilendirmesi var ya, yani 2-3 yıllık bir mücadelenin neticesinde zor bela ancak geçen yakın zamanda yaptılar.
Evet, doğru.
Yoksa Almanya'da bilir bütün vatandaşlarımız, yani vergi dairesi vergi meselesiyle ilgili devamlı vatandaşı bilgilendirir. Vatandaş aynı zamanda ne yapar? Mali müşavirlere gider. Vergiden tasarruf etme noktasında ondan öneri alır. Öyle değil mi?
Evet, öyle.
Yani bu dünyanın her yerinde geçerli olan bir şeydir. Dolayısıyla bunu olumsuzlaştırmak, başka bir yere çekmek, bilmem işte kriminal olgular içerisine girmiş vatandaşların sözde kendilerini korumak için ortaya koydukları bir uygulama olarak değerlendirmek çok yanlış bir yaklaşım. Vatandaşlarımızı Türkiye'den daha fazla uzaklaştıracak, daha fazla ötekileştirilecek bir yaklaşımdır.
Evet efendim, vatandaşlarımızın zaten %90'ını vuracak bir bilgi alışverişi bu. Yani hem vergi denkleştirmesinde gelirim yok diyenler, efendim iflas ettiğinde el kaldıranlar, efendim sosyal yardım alanlar, bunları anlatıyoruz. Yani sonrasında ilk başta olmayabilir ama sonrasında bu vatandaşlarımızı bu bilgi, otomatik bilgi paylaşımı vuracak, yani etkileyecek. Onu söylüyoruz.
Bakın Zeki Bey, elbette ama sadece bunu demiyorum.
Evet. Evet.
Bir de siz de biliyorsunuz ki yurt dışında özellikle bizim babalarımızın nesli Bu konuları ilgilenen, takip eden insanlar değil.
Evet. Evet.
Bu insanlar zaten çalışıyorlar. Almanya'da sonuçta kayıt dışı bir ortam yok ki.
Evet.
Zaten vergilerini ödüyorlar. Tasarruf ettikleri miktarları da Türkiye'de işte mal ediliyorlar, mülk ediniyorlar, bankaya yatırabiliyorlar. Şimdi bu eğer vergiye tabi, zaten Türkiye'de vergiye tabi.
Evet.
Burada bir problem yok. Zaten oradan da vergi tahsil ediyor. Bunun ötesinde yeni bir durum söz konusu olacaksa birinci nesil insanımızın bunu tam manasıyla idrak etmiş olamayacağını varsayarak vatandaşa hizmet etme manasında vatandaşı bilgilendirmek gerekiyor.
Evet.
Mesela sadece hani inanın konu sadece sosyal yardım da şuydu buydu meselesi değil.
Aynen öyle. Evet.
Bunun çok ötesinde bir mesele. Ki böyle bir durum olsa bile ben inanmıyorum ki bizim birinci nesilde herhangi bir vatandaşımız kasıtlı olarak, ya böyle bir şey olmaz ki.
Evet. Mümkün değil.
Kasıtlı olarak bilmem herhangi bir beyannamesinde bir tahrifte mi bulunmuş?
Evet. Hayır.
Yok.
Hayır.
Böyle bir şey yok ki.
Evet.
Dolayısıyla mesele çok daha yani çok net bir mesele. Onun için bundan sonra ne yapılması lazım? Bakın bir de vatandaşlarımız burada özellikle ortalıkta dolaşan işte ben de bunun üzerinden nasıl para kazanırım derdi içerisinde olan insanlara kanmasınlar lütfen.
Aynen öyle efendim.
Ben şunu söylüyorum. Vatandaşlarımız Türkiye'deki hesaplarını bir kontrol etsin. Zaten iki kişi olduğu takdirde biliyorsunuz farklı farklı ülkelerde özellikle vergi diliminin altında olan, yani vergilendirilmesi gereken rakamın altında olan tasarruflar söz konusu olduğu zaman bununla ilgili zaten endişe duyulacak bir şey yok.
Evet. Evet.
Bunu her bir ülkeyle ilgili ayrıca değerlendirmek lazım. Bekarlar için durum farklı, evliler için durum farklı.
Evet. Evet. Evet.
Bunun ötesinde eğer vatandaşlarımızın yüksek miktarda Türkiye'de tasarrufları söz konusuysa bunu da geçmişli yıllarda vergi beyannamelerinde ibraz etmedilerse bu durumla ilgili de yine ayrıntılı olarak bunu değerlendirmek lazım.
Evet. Doğru.
Bunların hepsi özellikle bu vatandaşlarımızın kasıtlı olarak bunu yapmış olduğu manasına gelmez. Zaten siz de biliyorsunuz ki bizim emeklilerimizin %99'u vergi beyannamesinde bulunmuyor.
Evet.
Onların yerine bu vergi beyannamesini hazırlayan arkadaşlarımız mali müşavirler vesaire olabiliyorlar ve otomatik bir süreç işliyor. Dolayısıyla vatandaşları bu noktada böyle sıkıntıya sokacak bir durum içerisinde bırakmak gerçekten çok yakışıksız bir durum olur. O sebepten dolayı burada yapılacak olan şu: bütün vatandaşlarımız Türkiye'deki hesaplarını kontrol etsinler ve güncellesinler.
Evet.
Aynı zamanda vergi beyannamelerini de kontrol etsinler. Bir de biliyorsunuz karı koca ortak hesaplar oluyor. Bu karı koca ortak hesaplar ayrı ayrı bilgilendiriyor.
Evet. Evet.
Yani bir ortak hesapta 50 bin euro varsa iki kişinin de ayrı ayrı 50 bin eurosu varmış gibi bir bilgilendirme yapıyor.
Evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla vatandaşlarımız gerçekten sonuçta Yani haksız yere mağdur olabilecek durumları da söz konusu. Bir de şöyle bir şey var. Bir de millet şunu söylüyor. Bilmem adres değişikliği yapın. Adres değişikliği yaptığınız takdirde bilgilendirme olmayacak. Bunlar çok yanlış yaklaşımlar.
Evet.
Bunlar vatandaşlarımızı çok daha fazla zor durumda bırakacak. Hatta kriminal bir enerjiyle bir iş yapıyormuş gibi bir noktaya itecek yaklaşımlar.
Yani vergi kaçırıyormuşlar gibi ortaya çıkacaklar ki daha vahim durumlar ortaya çıkacak ondan sonra.
O sebepten dolayı elbette sanki
Evet.
kasıtlı bilinçli olarak bir işlem yapmış olacaklar. Oysa bundan kaçınmak mümkün değil. O açıdan bak şunu söylüyorum, ne avukatlara bu konuyla ilgili kimse kusura bakmasın.
Peki efendim. Evet. Evet.
Bilmem seni koruyacağız, senin bilgilerin paylaşılmayacak diye para versinler.
Evet. Evet. Evet.
Ne de bu hususla ilgili de özellikle adres değişikliği yaparsınız, kurtulursunuz gibi yaklaşımlara dikkate alsınlar.
Evet. Evet.
Bunlar çok yanlış şeyler olur. Yarın öbürsü gün mağdur olurlar. Mağdur olduktan sonra da muhatap kimseyi bulamazlar olduktan sonra.
Doğru söylüyorsunuz. Sayın Vekilim, Almanya'ya geleceksiniz herhalde yakın bir zaman içerisinde.
Evet.
O zaman geldiğinizde sizi programa alırız. İnşallah daha geniş bir şekilde konuşuruz. Zaten haber saatimiz yarım saat, 20 dakikasını size ayırmış olduk.
Evet, ben teşekkür ediyorum. Son bir cümle müsaadenizle.
Buyurun.
Bakın burada temel mesele yurt dışındaki sivil toplum kuruluşlarının da bu konuda olağanüstü bir hassasiyetini istirham ediyorum. Bu konu her bir üyesini ilgilendiren bir konudur.
Evet.
Yurt dışındaki tüm sivil toplum kuruluşlarımız Maliye Bakanlığı'yla benim yaptığım gibi bunun peşine düşmeli, talepte bulunmalı, bu konunun arkasında durmalı. Bunu yapıldığı takdirde bence süreç arzu ettiğimiz şekilde işleyecektir. Hiç kimse mağdur olmadan Türkiye'de uluslararası yükümlülüklerini yerine getirerek bir süreç işleyecektir.
Evet.
Hepimizin talebi de budur zaten. İnşallah Almanya'da görüşmek üzere.
Peki görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi haberler.
Sağ olun. Evet sevgili seyirciler, Sayın Yeneroğlu kendisi de hukukçu zaten, biliyorsunuz Almanya'dan, Köln'den giden, bizim içimizden AK Parti İstanbul Milletvekiliydi. Şu anda Deva Partisi Genel Başkan Yardımcılığı yapıyor ve bu meseleleri de iyi bilen, takip eden bir vekilimiz. İnşallah söylediklerini duydunuz. Bizim söylediklerimizle hemen hemen aynı şeyleri söylüyor, örtüşüyor bizim söylediklerimizle. O yüzden de herkese bu konuda inanmayın ve kanmayın diyoruz. Artık bu kanma işlerinden vazgeçin diyoruz.